Sevgili izleyenler, bizler bugün sizlere Niğde merkezden sesleniyoruz. Şimdi antika severleri ekran başına davet edelim. Yanımda çok değerli Kadir Çakır Beyefendi var. Efendim, öncelikle Kadir Bey'i tanıyacağız. Sonra burada sunmuş olduğu hizmetleri kendisinden dinlemiş olacağız.
bin dokuz yüz seksen yedi Niğde doğumluyum. Yani otuz altı yaşıma yaklaştım. Aşağı yukarı yirmi yıllık bir serüvenimiz var diyelim. Böyle küçük çaplı işte kılıçlar, Osmanlı aşıklığıyla başlayan işimiz. Sonuçta bu noktalara yedi yüz metrekare bir sunum alanına denk geldi.
Çok güzel. Aslında babanızın e, merakıydı, bir heyecanlıydı. Sizler devam ettirdiniz değil mi?
Tesbihle gelen bir alışkanlığımız sonrasında işte antika radyolardan orglara, işte kemanlara hepsine yayıldı. Bütün antikalarımız elimizde şu anda bin sekiz yüz yıllarından başlayıp maksimum bin dokuz yüz ellilere kadar ürün çıkartıyoruz burada. Yani yeni bir ürün olmuyor bizde.
Çok güzel. Çok güzel. Sohbetimizi sonlandırmadan önce şu an bizi izleyen izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Eskiye dönelim yani eski çok önemli bir şey çünkü tarihimiz yok olmamalı. Yani örneğin Osmanlı eserlerimize, tarihimize sahip çıkmamız gerekiyor.